Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Radyo yayınlarında belli günlerde belli konular seslendirmekteydim. Takipte olanlar bilirler. Pazar günleri genellikle fıkra veya çocuklara masal yayınları yapmaktaydım. Bugün ve ancak yaşanan deprem faciası ile ilgili tam da durumun ortasında kalan çocuklar için bir şeyler söylenmeli diye düşündüm. Bu sözcükleri en iyi toparlayıp kelimelere döken kişi, Kelime Müzesi projesinin sahibi ve kurucusu Şermin Yaşar'dan başkası değil. Onun kaleminden Instagram'daki sayfasında yayınladığı yazıyı seslendiriyorum. Çocukları deprem görüntülerinden uzak tutalım. Evet. Çocuklarla deprem hakkında konuşalım. Evet. Yanlarında olaylar hakkında konuşmayalım. Evet. Ama bu amadan sonra yazacaklarım yüreğimden gelenler. Bir ulusal felaket yaşanıyor ve bu felaket hepimizin yüreğini dağladı. Çocukları bu hüznün çok uzağında tutamayız. Ben dün yapılan okul tatil açıklamasından sonra kendi çocuklarımı karşıma alıp dedim ki okul tatil falan değil. Okullarda zorunlu olarak eğitime ara verildi. İkisi arasında dağ gibi fark var. Bunu bilerek geçirin bir haftayı. Yardım göndermek dışında hiçbir şey yapamayız şu an. Oturup dua edeceğiz, ona göre yaşayacağız. Binlerce çocuk göçük altında, binlerce yavru sokakta, yüzlercesi hastanelerde. Bu hüznü üstümüzden kolay kolay atamayacağız. Ömrümüz varsa bundan sonraki her altı Şubat'ta hepimiz bu günleri yeniden yaşayacağız. Ne diyecek çocuklarımız on yıl sonra? Biz çocuktuk ama haberimiz yoktu. Bize hiç hissettirmediler mi? Elbette yaşlarına göre değişir ama bilgisayarına oyun indirmeyi bilen çocukların bir ülkenin bayraklarının tamamının yarıya indirilmesinin ne olduğunu da bilmesi lazım. Hiç değilse üzüldüğümüzü görsünler, bilsinler. Ben artık gözyaşlarımı saklayamıyorum. Bunu da çok insani buluyorum. Çocuklar da kaldırabilecekleri düzeyde zorlukla, hüzünle karşılaşmalı diye düşünüyorum. Sevgimize güvenerek küçük ölçekte de olsa olup biteni paylaşabilmeliyiz. Hiçbir şey yok gibi yaşama devam etmeyi çok gerçekçi bulmuyorum. Bizim yakınımız yok göçük altında diyemeyiz. Hepsi bizim yakınımız, bizim insanımız.
Diyerek yazıyı tamamlamış Şermin Hanım. Depremi yaşayan çocukla kendisine masal anlatılan, toz pembe dünya çizilen bir çocuk arasındaki uçurumu kapatmak ancak böyle olabilir zaten. Gerçeklikten ve duyguların bazılarından haberdar olunmalı. Ve bu hayatın her şeyi kapsadığı, her duyguyu kapsadığı gerçeğiyle tanışmalı çocuklar da. Aksi takdirde birbirinden kopuk, anlayışsız ve kendi çemberinde yaşayan insanlar yaratmış oluruz gibi geliyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'la kalın.